Herkese merhabalar. Bugün video çekmek gibi bir niyetim yoktu aslında ama biraz önce küçük bir yazı okudum. Dolayısıyla bunu hemen sizlere aktarmam gerektiğini düşünerek hemen kısa bir videoyla bu aldığım bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olur. Şimdi okuduğum yazı azospermi ile ilgili. Azospermi özellikle tıkanıklığa bağlı olmayan azospermi hastalarında testislerde sperm üretimi olup olmadığını anlayabilmenin tek yolu günün sonunda bir mikrotese operasyonu planlamak oluyor. Yani mikroteseyi yaptırmadan maalesef bunu anlayabilecek, bize bunu gösterebilecek bir belirteç hala daha bulunabilmiş değil. Fakat bu mikrotese operasyonu sonuçta bir operasyon. Bundan korkan hastalar olabiliyor. Bunu maliyetli bulan hastalar olabiliyor ya da bunu tekrar tekrar olan hastalar da oluyor ve bunun tekrarda gerçekten aslında çok fazla tekrarda önerilmiyor. Sonuç olarak bir operasyon ve komplikasyonları olabilir. Dolayısıyla da hastalar neyi merak ediyorlar? Şunu merak ediyorlar. Ya ben bu operasyonu olacağım ama bu operasyonda sperm çıkma olasılığı nedir? Bununla ilgili bize bir oran verebilir misiniz? Bu soruyu sürekli olarak bizlere soruyorlar ve maalesef biz de bu sorunun cevabını net bir şekilde veremiyoruz. Çünkü bununla ilgili bir belirteç de halen daha bulunabilmiş değil. Bizim en çok zorlandığımız vakalar arasında diyebiliriz tıkanıklığa bağlı olmayan azospermiler. Fakat konuyla ilgili yıllardır çok fazla çalışma yapılıyor. Çünkü isteniyor ki klinik bir belirteç bulunsun ve bu belirteçle birlikte hastaların semen örneklerinde bunu gördüğümüzde tese örneklerinde bulup bulamayacağımıza dair bir fikir sahibi olalım. Çünkü teselerde genelde yüzde kırk elli arasında hastada bir sperm bulabiliyoruz, sperm hücresi bulabiliyoruz. Bu neye bağlı tabii? E, üroloğun tecrübesine çok bağlı tese operasyonu. Aynı zamanda da laboratuvarın tese örneklerini iyi çalışıp çalışmamasına, laboratuvarın dikkatine ve özenine de çok bağlı. Dolayısıyla hastaların maksimum yüzde ellisinde bulunabiliyor. Var ya da yok şeklinde. Şimdi bu klinik belirteçle ilgili bazı veriler açıklandı. Yakın zamanda, daha doğrusu açıklanmış. Biraz önce okudum ben de. Amerikan Üroloji Derneği ilk verileri, ilk ön verileri yayınlamış. Bununla ilgili birkaç çalışma yapılıyor. Bu çalışmanın sonuçlarını anlatmak istiyorum size şimdi. Öncelikle belirtecimizin adı sperm kaynaklı hücresiz D N A. Nedir bunlar? Sadece sperm hücrelerinin ürettiği spesifik D N A metilasyon paternleri diye geçiyor ve bunları da işte D N A sekanslayan, D N A dizlemesi yapan makinelerle bunlara bakıyorlar. Sadece sperme spesifik, spesifik olduğu için de sperm üretimi olup olmadığını gösterdiğini düşünüyorlar. Bununla ilgili yapılan ilk çalışmada on sekiz tane hasta üzerinde yapılıyor. Bu on sekiz hastaya tese yapılıyor, mikrotese yapılıyor ve tese örnekleri üzerinden bu hücresiz D N A'lara bakıyorlar.
Bu hastalarda bulunan sonuç şu, ön sonuçlar şunlar. Eğer hastada yüzde sıfır nokta yirmi beşin altında hücresiz D N A varsa bu hastalarda maalesef mikroteselerinde sperm bulunmamış. Fakat yüzde ellinin üzerinde hücresiz D N A bulunan hastaların yüzde yüzünün mikrotesesinde sperm hücresi bulunmuş. Sonra şunu düşünüyorlar. Peki biz bunu tese yapmadan önce anlayabilir miyiz? Yani bu hastaların, azospermik hastaların semen analizi üzerinden bu belirteçe bakarak acaba teselerinde çıkıp çıkmayacağını biz anlayabilir miyiz diyerek bu sefer on dört tane hastanın semen analizinde bu belirtece bakıyorlar. Bu hastaların sonuçlarına göre karşımıza şu çıkmış. yüzde beşin altında hücresiz D N A bulunan dört tane hastanın hiçbirinde tesede sperm bulunamamış. Fakat yüzde yirmi beşin üzerinde hücresiz D N A bulunan, yani semen örneklerinde yüzde yirmi beşin üzerinde hücresiz D N A bulunan hastaların yüzde altmışının mikroteselerinde sperm hücresine rastlanmış. Şimdi yüzde yüz diyemediğimiz için net bir sonuca varamıyoruz bu sonuçlarla ama çalışmanın sonucunda yine araştırmacılar şunu öneriyorlar. yüzde beşin altında olan hastaların hiçbirinde mikrotesede sperm bulunamadığı için eğer ejekülatta, yani semen örneğinde yüzde beşin altındaysa hücresiz D N A, o zaman bu hastalara mikrotese önermeyebilirsiniz diyor. Fakat tabii ki hasta sayısı oldukça az. Bunlar ön sonuçlar. Umarım yakın zamanda, kısa vadede daha fazla hasta üzerinde bu çalışmalar yapılır ve biz daha net sonuçlara yakın zamanda kavuşuruz ve hastalara önerip önermeme, yani mikrotese önerip önermeme konusunda da fikir sahibi oluruz. Umarım faydalı olmuştur bu bilgiler. Ben okuyunca oldukça heyecanlandım. Bundan sonraki videolarda da biliyorsunuz ki tüp bebekle ilgili en yeni gelişmeleri sizlere aktarmaya, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.